Oynayacağız. Kare oyunu buydu. Bu oyunu zaten de bilmiyorum ama yine de koyacağım adını. Ee, şey adı Oy diye biliyorum. Ben o Oy yazınca çıktı yani. Bayağı bir <laughs> yaptık arkadaşlar. Lan ne oraya gidiyor? Allah bu bizi yiyecek. Hayır. Biz bütün evreni yiyeceğiz. Bok böyle. Böyle. He. Şu yacı var. Şu melek. Közelek yapamadık. Hemen geleceğim. Siz neredesiniz? Buradasınız. Yapamadık arkadaşlar. altmış yedi. İyi. Kim yaptı bunu? Bir dakika. Evet ve yüzde yüz tamamladık. Ben şimdi küpümü değiştirmek istiyorum. Ee, bu ne? Tamam. <coughs> Bu arada ben hastayım. Hasta halimle bile size video çekmeye çalışıyorum. Bir like atarsanız abone olursunuz. O Brawl Stars video var ya, onun gibi ki değil. Dünden beri öyleyim yani. Şimdi. Türkiye'ye benzedi o. Bak şöyle. Ama bu dönmüyor ki. Ya. Ya ama bu dönmüyor arkadaşlar. İlla telefonu uçurmak zorunda mı kalacağım? Canım Türkiye. Türkiye.
Ya ay ben böyle. Yes yaptık. Şuradan şöyle. Peki. Şu kişiyi de şöyle. Abicim. Ay senin ben. Sana yıldız bulduz yok lan. Lan. Arkadaşlar ben ona yıldız bulduz vermedim. Sıfır. Zaten bu part birinde bitecek. Şu anda biz birinci sınıftayız. Durun. Ha, şöyle şöyle şöyle. Şu. Abiciğim bu dönmüyor. Arkadaşlar bu dönmüyor. Siz bu oyunu hiç denemeyin. Çok siniriniz bozulur. Zaten ben bunu part birinde bitireceğim. Yok ya. Ne bakıyorsun oğlum? Öyle bakamazsın bize. Şöyle. Tamam. Zor dönüyor bu. Şimdi böyle. Burayı da böyle. Burayı da böyle. Burayı da böyle. Herkes şu anda benimkisinden istiyor. İkinci bir ne yedi bilmem. Ay senin. What? Arkadaşlar senin ben. Uçarım böyle oyuna. Arkadaşlar ben dayanamayacağım bugün. Bu kadarlık yeter. Oğlum bütün hepsini verdik. Şunu bir kere çevirelim. Bu ne? Hadi arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hadi bay bay.